Sınav ilanı yapılmış bir müdürlük, şeflik, efendim e, ve benzeri memurluk gibi bir vazifeye e, müracaat eden adaylar var. Elbette adayların içerisinde bir seçim yapabilmek için objektif, adil kriterler koymanız gerekiyor. Bazen e, bir yakınımız oluyor, bir dostumuz oluyor, bir akrabamız oluyor. Efendim sınav komisyonuna ulaşıyoruz. Diyoruz ki işte şu sınava girenlerden bir tanesi benim dostum. Evet, sınav yapıyoruz. Ya ben bir şey istemiyorum ama hakkının yenmemesini istiyorum filan. Peki, sonra sınav sonuçlanıyor. Sınav sonuçlandıktan sonra ama kazanamadı. E tamam yani demek ki soruları bilememiş filan. Ya olur mu ya işte ne yani ne yapıyorsunuz ki zaten? Yani bu sorduğunuz soruların alacağı görevle ne alakası var filan şeklinde eleştirilerle şeklinde serzenişlerle karşı karşıya kalındığı oluyor. Ama bir seçim esası koymanız gerekiyor. Bir belirleme, yani bir göreve birden fazla aday varsa onlardan bir tanesinin öne çıkabilmesi için bir kıstas koymanız gerekiyor. Başka nasıl daha adil bir yöntem bulabilirsiniz? Şimdi kıymetli kardeşlerim, elektrik faturası ödemek için, geç eskiden olduğu gibi değil, şimdi daha çok online ödüyoruz ama elektrik faturası ödemek için bile sırada beklerken efendim faturaları tahsil eden memurla tanışıklığımız yüzünden on kişinin beş kişinin önüne geçip de faturamızı onlardan daha önce ödememiz, sıramız gelmeden ödememiz bile vebaldir, uygun değildir, dinen caiz değildir. Bunun sorumluluğu vardır. Siz bunu hayatın bütün anlarına ve alanlarına kıyas edebilirsiniz. Yani dindarlık e, ibadetlerimizi eda etmekle olmuyor sadece. İbadetsiz dindarlık olmaz. O ayrı bir şey. Ama muameledir her şeyden önce. Yani yolda yürürkenden tutun da efendim işte biraz önce misal vermeye çalıştığım şekilde faturamızı öderken ki davranışlarımıza kadar, efendim e, hastanedeki davranışlarımızdan tutun da e, alışveriş yaparken ki muamelelerimize kadar hayatın her anında ve alanında, yani e, günümüz tabiriyle torpil yok, torpil yok. Biz e, hiç kimsenin kimseye faydasının olmayacağı, hiç kimsenin kimseden zarar ya da yarar göremeyeceği bir güne inanan insanlarız. Her birimizin hakkaniyete, adalete, emanete ve ehliyete dikkat etmemiz gerekir elbette.